Aydın Kuşadası'nda düzenlenen Kuşadası Sokak Festivali muhteşem etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Birbirinden leziz yöresel yemeklerin katılımcılarla tanıştırıldığı festivalde Kuşadası'nın yedi farklı noktasında kurulan sahnelerde sokak müzisyenleri izleyenlere müzik şöleni yaşatıyor. Festival kapsamında Light in Babylon'un yanı sıra Ayhan Sicimoğlu ve Latin All Stars, Bass Bumbo, Samos Müzik Grubu ve Ritm Orkestra Grubu verecekleri konserlerle katılımcılarla buluşacak. Ölümsüzlüğü bulmak için çalışmalar yürüten Çinli bilim insanlarının amacına ulaştığı iddiası gündeme bomba gibi düştü. İddiaya göre bilim insanları genç bir fareden aldıkları kanı yaşlı bir fareye enjekte etti ve başarı sağladı. Bilim insanları daha sonra bu kandaki değerleri not alıp kan tüpünü de dağdaki bir laboratuvara sakladı. Aynı yöntemin insanlar üzerinde de aynı etkiyi verip vermeyeceği ise merak ediliyor. Hülya Avşar konser için gittiği Kıbrıs'ta bikiniyle güneşlenirken görüntülendi. Siyah bikinisiyle objektiflere takılan Avşar gün boyu görüntülü görüşmeler yaptı. İngiliz asıllı Amerikalı oyuncu model Emily Ratajkowski otuz birinci yaşını Meksika'da kız arkadaşlarıyla çıktığı tatilde kutladı. Ratajkowski, zürafa desenli bikinisiyle adından söz ettirdi. Mine Tugay iç çamaşırsız pozuyla takipçilerini şaşırttı. Tugay'ın o pozuna kısa sürede çok sayıda beğeni ve yorum geldi. Ebru Gündeş, Rassan Khoshnaw aşkı belgelendi. Bir süredir ünlü sanatçıyı markajına alan yirmi sekiz yaşındaki Kuzey Iraklı iş adamı ilgisiyle Gündeş'in ayaklarını yerden kesmiş. İkili yaklaşık bir buçuk aydır birlikte. Ünlü oyuncu Cansu Dere tatil sezonunu açtı. Keyifli anlarını takipçileriyle paylaşan kırk bir yaşındaki oyuncu fotoğraflarına ve tatil başlar notu düştü. Hande Erçel Elle dergisine konuştu. Oyuncu, her durum ve koşulda çok çalıştım dedi. Erçel, şartlar ne kadar zorlarsa zorlasın kendime inanmaktan ve hayal etmekten vazgeçmedim dedi. Antarktika'da iklim krizi nedeniyle eriyen buz kütlesini incelemek üzere araştırma yapan bir grup bilim insanı yeni bir ekosistem keşfetti. Bu ekosistem yakın zaman öncesine kadar buzlarla kaplı bölgede buzun beş yüz metre altında bir oyukta bulundu. Yeni Zelandalı araştırmacılar burada karidese benzer eklem bacaklı canlılar sürüsüyle karşılaşan ilk insanlar oldu.
Beko Android T V spor haberlerini sunar.
Jorge Jesus'un raporu doğrultusunda transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe, milli kaleci Altay Bayındır'la da masaya oturdu. Sarı lacivertliler yirmi dört yaşındaki başarılı file bekçisiyle dört yıllık anlaşma sağladı.
N B A'in Türk yıldızlarından Cedi Osman, Amerika'da kullandığı on sekiz milyon liralık otomobilini kargoyla getirtmişti. Cedi Osman otomobiliyle İstanbul sokaklarında dolaşırken görüntülendi. Cedi'nin aracını görenler asfaltı ağlatıyor yorumları yaptı.
Beko Android T V spor haberlerini sundu.
Oh, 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 Bekoyla.